Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Hoş geldin kardeşim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu an lobideyiz Naruto ile birlikte. Dur Naruto'nun sesini biraz. Şu an lobideyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fena kardeşim. Neden lobideyiz onu bir hemen açıklıyorum arkadaşlar size. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada. Şu ananı avradını sese bak be abi. Sen biraz azaltırsın. Çok çok sesli bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bu değil de bak bu değil. Bu McLaren olan, bu da Tesla olan. Arkadaşlar şunu bak şu renkli olanı. Benim bu arada 1 Kasım doğum günümdü. Ferah bana hediye etti bunu.
Aga be.
Aynen. Ben de şimdiden ona yok teşekkür ediyorum. Etmiştim zaten. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ya gördüğünüz gibi bunu bana hediye etti. Yani güzel, iyiydi arkadaşlar. Güzel yani, iyi. Çok iyi değil mi lan Naruto?
Abi çok iyi ya siyah. Oo.
O siyah gönderecekti ama gönderemedi, bilmiyorum neden, baga falan girmiş. Ama bu da kötü değil yani, bu da güzel. Yani öyle arkadaşlar, öyle diyeyim yani, öyle bir şey geldi bana, Tesla. Tesla diyorum lan.
Tesla mı?
Tofaş kardeşim aynen.
Tofaş mı?
Aynen kardeşim ama yani şey deseni anladın.
Oğlum.
Ama arkadaşlar var ya, dün bunu eğlence parkında denedim. Çok iyiydi, çok efsaneydi. Şurada gördüğünüz gibi arka planda çok güzel durmuyor mu? Baksanıza. Ay. Naruto baksana sen de. Çok güzel duruyor böyle.
Abicim baktım ben yani.
Fena duruyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya falan da taktım bunu. Yani öyle arkadaşlar, maça girip bunu deneyeceğiz. Aa Tesla, aga Tesla. Ama ikisi de iyi ya, ikisi de çok iyi. İstiyorsanız hemen maçımıza geçelim. Let's go diyelim. İyi güzel. Bir iki arabayı da yarıştıracağız bu arada. Tamamdır. Hemen başlayalım. Naruto Running yap. Arkadaşlar istiyorsanız hemen geçelim maçımıza.
Tamam.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bu arada Naruto sen de arkadaşlar sizlere tekrardan hoş geldiniz. Tamamdır. Muçuk arkadaşlar. Başta Naruto. Arkadaşlar bu arada tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum en geç biz mi atladık?
Yani adamlara avans verdik biraz. Onları hızlı atasınlar. Sıkıntı yok. Her zaman bizi hızlı atlamak olmaz yani, değil mi Naruto?
Oğlum gelen çok var. Oğlum aynı atladık ha onlarla.
Oğlum üstte silah vardı lan.
Beni niye çatıya attın? Oo M7.
Aynen aynen. Senin. Gel aşağı gel, aşağı gel.
Birini baydım geldim.
Ne yaptım? Lan.
Tamam tamam. Bir atayım arkandayım.
Ne? Dur bir vurayım ben.
Helal siz iki kişi var bunlar.
Bunlar gitti, daha var. Tamam, sıkıntı yok oğlum. Kardeşim. Allah kurtarsın be kardeşim. Maçın başı.
Ne oldu? M4 değil mi?
Zıplıyordu da.
M4 bilirim Sasuke abi.
Al at at.
Aa o ne lan?
Yani olur olur kardeşim, yeriz, anladın.
Ha, at at M16 at bana. Arkadan bot geldi.
Tamam. Peki.
Sasuke 7.62 atabilirim.
Buldum kardeşim, sıkıntı yok. Evet, aşağıda adam vardı bu arada, onu hemen vurabiliriz Naruto istiyorsan kardeşim.
Botlar. Evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Mermi.
Baba baba bomba nasıl atıyor? Taktiksel oynadı lan adam.
Ulan Beyza, ulan Beyza.
Ulan Beyza, oyuncu musun be Beyza? Gel gel Naruto gel.
Geldim, dikkatli git, geliyorum.
Bomba çekti, oynayacağım direkt.
Bekle. Oğlum bomba var, ben gelemiyorum, bekle.
Sıkıntı yok oğlum, ben hallederim.
Çok iyisin.
Hemen lootluyorum kardeşim. Kit falan Naruto artık bizde yani, alalım artık Naruto.
Attım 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 attım. Attım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 kilim var. Bu arada arkadaşlar arabayı falan kapıştıracak şimdi. Tesla ile vs yeni gelen ismi ne bilmiyorum. Çok değişik bir ismi var ama yeni gelen şey diyelim. Spor araba diyelim.
Ya kardeşim yeni gelen Supra diyelim en iyisi.
Aynen öyle kardeşim. Doğrudur, haklısınız. Yani onunla birlikte bakalım ne olacak, yarıştıracağız. Hangisi kazanacak?
Bu ne lan?
Hallediyorum hemen.
3 taneydi. Helal sana.
Biri gitti.
Bir daha var. Çok iyisin.
Sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok. Emir Emir. İki tane Emir lan. Aga be, dadaşları vurduk. Dadaş mı oluyordu lan o?
Dadaş mı?
Hayır oğlum.
Dadaş mı?
Adaş pardon. Dadaş Mami abiden öğrendim.
Allah'ım ya, Allah'ım ya.
Hayır, Mami abiden öğrendim ya. Arkadaşlar orada benim doğum günüm 1 Kasım'dı. Yani öyle diyeyim. Şu an
Arkada sıkıyor bana ya. Arkada sıkıyor bana ya. Sana gelemiyorum ha.
gel bakayım.
Arka sıkıyor, gelemem.
Tamam, buz var zaten, gel.
Uğraş atıyor. Sasuke keşke beni tutmasaydın.
Yedi benden, sıkıntı yok. Buz atacağım buraya, tutacağım ya, sıkıntı yok, bekle. Hı, tamam.
Tamam, çok iyi oldu.
Keyfine bak kardeşim, rahat ol, rahat rahat, sıkıntı yok.
Kitim var. Aa, arkamızda.
Gelmez gelmez. At bir tane buz, zıplayalım buradan kaçalım hadi.
Tamam, atayım mı?
At. Hadi bismillah. Neresin oğlum?
Oğlum burada pusuyor.
Hain pusu da bu bu arada.
Evet evet. Hadi yapma be adam. Nerede bu? Ya oha ya. Geri beni geri al.
Boktan oyuncu işte. Nasıl pusuyor orada ya?
Hani Burak e-sporcu olacak.
Et aşağı kardeşim, ağlama. 10 kilim var bu arada, güzel kilim varmış. İyi, daha çok adam var.
Yukarıda en az 2 kişi var.
Aynen, artık bizi bir salın da gidelim, arabaya binelim be.
Sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 kilim var. Tepedeki nerede? Ona hemen bir sprey atayım ben. Gel ya.
O arabayı onlar almış ha. Bu var mı? Yok. Helal lan sana. İyi yaptın. Bekle kit basıyorum ben.
HS'ydi lan.
556 atayım mı?
Olur olur.
Tamam, ben bandajlıyorum kendimi, bekle.
Tam bandajda sen ya. Sinirlendirdiler kardeşim bizi ya. Ya daha ne kadar göstermeyeceksin ki?
Solda bir arkadaş olabilir ha.
Bir onu
Var değil mi? Abi böyle bir bomba atmaz ama ya. Ben öleceğim bu arada. Böyle bir bomba yok bu arada ya.
kim attı?
O at yukarıdaki tam bana geldi ya.
Güzel atmış.
Sasuke bekle. Rush atma.
Gel bana yürü, seni bekliyorum.
Sana gelebilir.
Çok yedi ya. Öldü öldü.
Çok iyisin.
Ya sal ya, boş ver. Kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları da hallettik.
Ha, tipe bak ya.
Ne diyor?
Niye bitiriyorsun diyor.
Acaba neden? Dünyanın en iyi oyuncusun kardeşim sen. En iyisi sensin. Ne yordu ya? Gel işte, tepede ne işin var savaş.
Yemin ederim var ya biz bayağı kill alabilirdik ama işte böyle oyuncular.
Oyaladılar işte, oyaladılar ya.
Yani
Tek bir hayatı dur vurayım bunları. Gel gel boş ver, gel gel. Sal sal arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları da hallettik. Sıkıntı yok. Gel Naruto.
kardeşim biz en son bir tane şey yapacaktık ya.
Ne? Aynen aynen, bizim bir işimiz vardı. Onda var ya bir uzattılar ama sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi gideceğiz Poçinke falan. Bize iki tane şu an şey lazım Naruto. Neydi lan o?
Toros.
Toros. Toros lazım. Bir tane Toros lazım. Size hemen göstereceğim arkadaşlar sürprizi. Yani fena güzel ki. İyidir yani arkadaşlar. Hemen gidelim istiyorsanız. Su bu arada olabilir Naruto'ya dikkatli ol, haberin olsun.
Onların dördüncüsü aynen aynen.
Bunlardan beklerim yani ben onu. Bunlar işte bunlar.
Tek kişi.
Adamla var ya kör etti. O beni, ben de onu. Vuramadık birbirimizi.
Bak oğlum bu ne dedi biliyor musun?
Ellerine sağlık falan mı dedi?
Sasuke canım ciğerim ellerine sağlık. Abi ne güzel insanlar var.
Yemin et.
Yemin ederim bak sana.
Kardeşim izliyorsan kralsın, öpücük atayım sana böyle. Yani iyisin yani. Ne gerek var düşman olmaya? Yani bizim suçumuz ne kardeşim? Ne gerek var? Tamam ama bu iyi, sıkıntı yok. Bazen böyle krallarda denk gelebilir. Görüyoruz mu chat? Naruto!
Ay!
Gel arabaya gel, arabaya, arabaya gel.
Onun avradını sese bak.
Aynen aynen. Ananı. Oğlum çok güzel değil mi? Ananı avradını, ananı avradını.
Canı bir ha.
Kafa atıyorum direkt. Oğlum bu arabaya var ya ben sıkmam ha.
Bekle bekle düşme. Aa önümde. Abi. Burada burada.
Çok iyi değil mi lan Naruto? Oğlum bak birinci şahsa bakın arkadaşlar.
Oğlum sese bak.
Bu arada bu birinci şahıs şeyde de böyleydi. Neydi lan o?
Sada da bu fena.
McLaren'de de böyleydi, tamam mı? Birinci şahıs. Bozuktu ama şu an düzeltecekler bak. Şunu düzeltecekler. Bak fazla görünmüyor. Gördüğünüz gibi ama bu düzelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamamdır. İn. İn hadi in yarış.
Oğlum bu çok iyi. İnmek istemiyorum.
İn lan. İn, hayır in. Ananı avradını siz duydun mu? Ay gaza başladı tamam mı? Benim fazla benzinim yok.
Tamam.
Şuraya kadar yarışacağız tamam mı?
Tamam.
Yoldan al sadece. Hadi. 1, 2, 3.
Tamam. Sen benden önce başladın karaktersiz gel buraya.
Yo yo alakası yok, alakası yok. Helal lan Supra bas lan.
Oğlum niye fark atıyorsun bana? Oha!
Ananı avradını fark attım. Benzinim burada bitti benim bu arada. Tamam yenen ben oldum bu arada, haberin olsun.
Ulan da umurumda değil.
Yenen ben oldum, yenen ben oldum. Ağla ağla.
5 minutes later.
Bu arada normale göre daha çok adam var bu alanda.
Her... Aa sağda.
Nerede?
Zıplıyoruz mu bunlara? Galiba kulübede.
Şurada diyorlar ha. Lootladı gördün mü bekle.
Aynen aynen. Nereye sıkıyorsun lan?
Oğlum sisin içinde adam gördüm, sisin içindeydi. Dur zıplayayım.
Tamam dur.
Bas.
Evi mi alayım?
Evi mi? Nerede adamlar? Evi al bakayım.
Biri ağaçtaydı, biri de evler.
Aa gördüm, solda solda.
Bana doğru patlayacak araba yoksa.
Oğlum biri eve dönmüş ha. Dikkatli ol bak. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor, vurma vurma vurma.
Tamam.
Arabayı gösterelim.
Selamünaleyküm.
Abi. Naruto abi.
Gel gel gel, sana arabayı gösterelim, gel gel gel.
Teşekkür ederim abi. Yok ya abi emanet.
Araba nasıl, güzel mi? Bin bin, atla atla, kullan kullan kullan. Öne geç öne. Ay. Kullan bakayım. Öf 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 öf. Ay. Helal lan sana. Arkadan birisi de zıplıyor. Onu da çağır Naruto. Şuraya geç şuraya. Vurma onu, vurma. O da zıplıyor. Gel gel.
Gel gel. Gel.
Geliyorum abi
Lan ölecek.
Oğlum ölecek.
ben.
Kardeşim gel gel, arabaya bin gel. Beğendin mi gel. Bin bin. Gel atla gel. Kullan kullan.
Sasuke abi.
Kullan abi gel.
Sasuke abi.
Efendim kullan, arabayı kullan. Bak güzel mi?
Sasuke abi seviliyorsun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Oğlum başlık çıktı lan.
Barış abi nerede
Sasuke abi.
Barış abi şu an yok.
Sasuke abi?
Arkadaşlar bir binsen arabaya sen.
Sasuke abi.
Ha.
Oğlum arabayı kullansanıza, sesimiz geliyor mu?
Kullan kullan arabayı, kullan arabayı. Alo.
Geliyor geliyor abi.
Arabayı kullan arabayı.
Kullan bakayım.
Ha.
Git.
Alo. Kardeşim lan niye vurdun mal herif seni, Allah'ın sana.
Ne oldu abi?
Alo. Seni vuruyorum. Videodan izlersin sen zaten. Tamam mı? Görüşmek üzere.
Evet evet. Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Vur abi.
Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ne yapalım abla? Rank atıyorsunuz mu?
Yok yok. Burada işte rank kasılmıyor ki.
Aa Sasuke kardeşim niye vuruyorsun şimdi?
Bayılttı, bayılttı beni ya.
Allah Allah. Elim çarptı ya. Elim çarptı elim.
Niye bayıltıyorsun oğlum?
Kusura bakmayın hanımefendi. Hayır Naruto sal. Sizi vurabilir miyiz?
Bomba çekildi.
Videodayız da. Zaten adam kalmadı.
Ha tamam olur olur. Tamam.
Oğlum tavalama karakter. Oğlum bunu bitirip vursa da.
Tamam tamam, şaka yapıyorum şaka yapıyorum. Görüşmek üzere.
Şerefsiz.
Ellerinize sağlık. Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ulan salak Naruto.
İyi yayınlar.
48 Pamuk Prenses. Abla Nick'i fazla düşündün mü bulmak için?
Sizin
Oo, Antalya
Siz
canınızı yiyeyim ben.
iyidir be abi.
adamsınız vallahi.
Vurayım mı abi sizi? Vurayım mı?
Naruto duyuyor musun? Naruto.
Duyuyorum duyuyorum.
Ya adamsınız ya. Videolarınızı çok izliyorum. Barış abiye selamlar.
Efe, Efe, video aç Efe.
Lan aa
Efe video
Kralsınız.
Aga abi.
aç.
tekmiş. Tamamdır abi.
Görüşürüz. Bay bay. Elinize
Görüşmek
Efe video aç.
sağlık.
üzere o zaman.
Videodayız. Adamsınız.
Efe video kaydı aç Efe.
Görüşürüz Allah'a emanet.
Vurma vurma vurma.
Videodayız. Videoda alırsınız kaydı. Görüşmek üzere. Bay bay.
Videonu alırsınız. Görüşmek üzere.
Elinize sağlık. Adamsınız.
Ellerine sağlık abi.
Hadi vur vur vur.
Bay bay.
Hop helal sana.
Görüşmek üzere abi.
Adamlar ya. Adam adam böyle.
Canınızı yiyeyim. İstek gönderiyorum kanki.
Kralsınız.
Kabul et Allah aşkına.
Görüşmek üzere abi.
Allah aşkına kabul et isteği.
Görüşmek üzere. <laughs> Abi tarla karıştı ya.
Ne diyor?
Maçın yarısı zıpladı ama bu maç zaten şey değil ya. Kill falan ama maçta zaten savaş çıktı abi, sen fazla boş yerleri koymazsın.
5 minutes later.
Sasuke ne yapıyorsun?
Efendim iyidir, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, ne yapayım? Öyle sizi gör bak Sasuke.
Yo yo, elim çarptı. Pardon pardon. Tut tut arkadaşını tut, sıkıntı yok.
İleride tut.
Tamamdır.
VS'ye gel. Naruto her türlü yenerim seni ben.
VS mi? Oo, tek parmağınla yenersin Naruto'yu. Naruto kolay.
Tamam. Naruto kolay ya. <laughs> Bak öyle.
VS'ye gel. Sasuke. Tamam.
Tamamdır, sıkıntı yok. Lan Naruto sal sal artık.
Tamam hadi.
Rank kasıyorsanız salalım, kasmıyorsanız.
Tamam hadi öldürün öldürün.
Aa, aga be, üzülme lan.
Yok yok.
Büyüyünce geçer, tamam mı?
Sorun değil.
Tamamdır o zaman ben sizlere vuruyorum. Görüşmek üzere. Videodan izlersiniz.
Tamam tamam.
Teşekkürler. Dur bir TikTok çıkarayım ya.
Bay bay.
Boş vurmuyorum, bekle bekle. Naruto McLaren nerede Naruto? Gel gel.
Ne bileyim oğlum, nereye koydun ki?
Bir de McLaren diyorum ya. Var ya var ya biz neyiz ya? Bekle. Nereden uçayım?
Nereden?
Nereden uçayım?
Oradan uç ya.
Bekle bekle şöyle.
Bak.
Bekle bekle bir saniye halledeceğim ben keyfimi.
Aa, yemin ediyorum yanlışlıkla.
Allah'ın salamı Naruto.
Allah çarpsın yanlışlıkla.
Allah çarpsın. İyi güzeldi arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Yani öyle yarıştırdık arabaları. Araba bu arada çok iyi. Tekrardan da Fer abiye teşekkür ediyorum bana hediye ettiği için. Doğum günümdü yani arkadaşlar. Kasım 1'de doğum günüm yani. Öyle diyeyim. Öpüyorum sizleri. Çok teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Görüşürüz. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bay bay.